Merhaba değerli dostlar. Bugün borsa oldukça pozitifti ve dün bahsettiğimiz 10.600 üzerinde kalabildiğimiz için devam etti hareket ve 10.800'e doğru hareket ettik ve 10.743'te de günü çok güzel bir yerde kapattık. Aynı zamanda bugün unutmayın, bugün aynı zamanda ay kapanışıydı. Yarın da hafta kapanışı yapacağız. Artık yeni rekorlar inşallah diyelim Ağustos ayında bizi bekliyor diyelim. Çünkü çok az bir marj kaldı. Artık birkaç yüz puan daha gittiğimizde, değil mi? 10.000, 11.200'e gittiğimizde artık burada bir 400-500 puanlık kalkışla yeni bir rekoru kırmış olacağız. Umarım bu rekorun tabii gerisi de gelir. Her gün rekorlar kırarız ama Ağustos ayındaki umutlarımız gerçekten çok yüksek. Fakat burada yine siyasi haberlere ve dışarıdan gelebilecek olunan olumsuz haberlere kulağımızı böyle dikip iyice pür dikkat oraları takip etmemiz gerekiyor. Bunu şimdiden söylemek gerekir. Bugün yine hedef fiyatlar gelmeye devam etti. GARAN için size hedef fiyatlar seçtim bugün. Bank of America 178 lira verdi. En düşük verenlerden bir tanesi hedef fiyat olarak. Ama yatırım finansmanında 224 lira hedef fiyat verdi. Oldukça iddialı. Trive 189 lira, 188 lira Ziraat, ICBC 200 lira hedef fiyat vermiş Garanti için. Diğer hedef fiyat veren gördüğüm kadarıyla aracı kurumlarda Tera 199 lira. Şöyle baktığımda Oyak yine 178 vermiş Bank of gibi. Ve Deniz Yatırım'da 181 lira hedef fiyat vermiş. Her zaman dediğim gibi umarım hızlıca o hedef fiyatları varır. Varmakla da kalmaz, daha da ileriye gider. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.